Türkan Saylan'ın isminin neden bekletildiği konusunda cevap bekliyorum. Teşekkür ederim.
Peki.
Biz Türkan Saylan'ın toplumun çoğunluğunu teşkil eden insanların ortak değerlerine saygı duymayan biridir. Ve bu sebeple de bakın hiç, hiç lafımızı esirgemiyoruz. Türkan Saylan bu milletin ortak değerlerine hakaret eden,
Arkadaşlar niye bağırıyoruz? Sözcünüz çıkar konuşur. Rica ediyorum.
istediğiniz kadar bağırabilirsiniz ve biz burada olduğumuz sürece, AK Parti çoğunluğu burada olduğu sürece Türkan Saylan gibi bu toplumu bölen kişilerin isimleri bir yerlerde yaşatılmayacaktır.
Lütfen. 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 Saygı. Saygı. Arkadaşlar yani bunu bağırarak mı çözeceksiniz?
Komisyonda niye bir seneden beri bekletildiğinin sebebini ve itirafını kulaklarımızla duymuş olduk, şahit olduk. Şimdi diyor ki, toplumun çoğunluğunun ortak değerlerine saygı duymayan birisidir diyor Türkan Saylan. Aynen FETÖ'cülerin sözleri bunlar. FETÖ'cülerin sözleri, FETÖ'cüler bu sözlerle Türkan Saylan'ı cezaevine attırdılar. O operasyonlar onun için yapıldı. FETÖ'nün sözlerinin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde tekrar tekrar itirafıdır bu Sayın Başkan. Sonuna kadar da siyasidir. Türkan Saylan'ın isminin verilmemesi az önce duyduğumuz itiraftaki gibi sonuna kadar siyasidir. Bunun teknikle, taktikle falan bir ilişkisi yoktur. Siyasi düşüncelerine uymadığı için Türkan Saylan'a düşmanlık yapıyorlar. Bu sözler FETÖ'nün sözlerinin ta kendisidir.
FETÖ'nün sözleri lafını aynen Tarık Bey'e iade ediyorum. Evet, tavrımız siyasi bir tavırdır. Tavrımız siyasi bir tavırdır. Onların tavrı da siyasi bir tavırdır. Türkan Saylan bu Türk milletini temsil eden biri değildir.
Geçmişte keşke Yunan kazansaydı diyen o püsküllüğü önder alanların bugün Türkan Saylan'a karşı olmasından daha doğal bir şey yok. Biz onların Türkan Saylan'a karşı olmasından gurur duyuyoruz. Başka da bir şey olmaz zaten.
Peki.